Sizlerle birlikte olacak.
Tire'ye bağlı Kireli Köyü'nde yapımı tamamlanan Atatürk heykeli Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında törenle açıldı. Açılış törenine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de katıldı.
Bu tarafa doğru bir tane yapalım başkanım.
Tire'de düzenlenen Cumhuriyet'in doksan sekizinci yıl dönümü kutlamalarına İzmir Büyükşehir Belediyesi de katıldı. Tire'ye bağlı Kireli Köyü'nde hazırlanan programa İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, eşi Neptün Soyer, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Buğra Gökçe, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, C H P Tire İlçe Başkanı Şenol Sardoğan, İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt, daire başkanları, amirler, mahalle muhtarları ve çok sayıda davetli katıldı. Başkan Soyer'i köy girişinde Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran karşıladı. Programda konuşma yapan Başkan Duran, Tire'ye verdiği hizmetler için Başkan Tunç Soyer'e teşekkür etti.
Bitti denen yerden başladığında, herkesin olmaz diye baktığında yoktan bir cumhuriyet vaat eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bize en büyük eserimdir diye armağan ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin doksan sekizinci kuruluş yıl dönümünü bugün Kireli Köyü'nde hep birlikte büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bu güzel günde güzel İzmir'imizin güzel başkanı Sayın Tunç Soyer'i Yeşil Tire'mizin güzel köyü Kireli'de ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu kendilerine arz etmek isterim. Yeni bir tarım mümkün vizyonuyla, ben de babam gibi üretici olacağım, çiftçi olacağım vizyonuyla gece gündüz demeden çalışan kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, şehrimize ve insanlarımıza vermiş olduğu büyük değerden ve büyük hizmetlerden ötürü şahsım ve şehrim adına çok teşekkür ediyorum.
Törende konuşan Tunç Soyer, Cumhuriyet Bayramı'nda Tire'de olmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti.
Bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan sekizinci yılında Tire'de, Kire'de sizlerle beraber olmaktan büyük gurur duyuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok kıymetli heykeltıraş Sayın Ahmet Uzun tarafından yapılan bu Atatürk heykeli, köylü milletin efendisidir sözüyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün köylümüze verdiği değerin bir sembolü olarak bu meydanda çok özel bir yere sahip olacak.
Konuşmaların ardından heykeltıraş Ahmet Uzun tarafından yapılan Atatürk heykelinin açılışı yapıldı. Heykel açılışının ardından program, konser ve halk oyunu gösterileriyle devam etti.